Arkadaşlar merhaba. Ben karma astrolog, tarot okuyucusu Aynur Evcimen. Bilindiği üzere her gün ay döngüsüne göre yazılarımı paylaşıyorum. Haricinde de Mars Retrosu, dolunaylar, yeni aylarla ilgili yazılar yazıyorum. Bunun akabinde ayda iki kere yine tutulmalar ya da dolunay yeni aylarla birlikte sadece çok yoğun taraftar değilim açılım yapılmasına. Ayda iki kere kolektif açılım yapıyorum. Uzun süredir, yaklaşık bir aydır ayrı olanlara açılım yapmamıştım. Bunu da biliyor kendileri. Hissiyatım ve içimden gelmemişti. Yani onlarla ilgili yeni bir şey, bilgi ilahi sistemden gelmediği için yapmamıştım. Ama nedense Mars Retrosu ile birlikte ayrı olanlar için ister 3 günlük bir ayrılık olsun, ister 3 yıllık, uzun süreli alıyorum bunu da arkadaşlar. Çünkü bazı ilişkiler çok karmik ve kadersel. Böyle ayrılmalı, barışmalı devam ediyor. Çiftler ruh eşi, ruh ikizi oldukları için zaman içinde kopma gibi görünseler de kendi tekamüllerine geri dönüp sonra sistem, hayat, dünya hayatı, kader planı onları yan yana getirebiliyor. Dolayısıyla böyle ilişkiler son dönemde kova çağına girmeden önce de çok fazla olduğu için bu ayrı olanlar için yoğun bir şekilde Mars Retrosu nasıl etkileyecek, ne durumdalar, bu ilişkiyle ilgili neler olabilir, olmayabilir bir bakmak istedim. Şimdi hep birlikte niyet alalım. Niyet ediyorum ilahi kanaldan gelen en doğru bilgiyi almaya ve sizlere aktarmaya. Eğer bir tıkanıklık varsa anda şifa çalıştırılmasına ve hem eril enerjilerin hem dişil enerjilerin bilinçaltına bu bilgilerin ulaşmasına biiznillah, Rabbimin izniyle inşallah başlayalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikli olarak eril enerjinin bir kartlarını çekelim. Bakalım ne durumdaymış bu ayrı olan ilişkideki eril enerjilerimiz. Şimdi bir de dişillerimizin kartlarını çekelim. Peki gündemleriyle ilgili bu sefer farklı yapacağım. Biraz fazla kart çekmek istedim.
İlişkileriyle ilgili. Bu ayrıl barış çiftlerin ilişkileriyle. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu ayrı olan çiftlerdeki eril enerjiler. Nasılsınız bakalım? Beni dinleyen eriller de var. Oo, evet, ayrılık yaşanmış. Eril enerjiler duygusal olarak belki başka tarafa gitmişler. Belki duygusal olarak ayrılınması gerektiğini düşünmüşler. Genelde erillerden kaynaklı ayrılıklar olmuş olabilir. Değnek ası, kılıç asıyla akıllıca, belki libidinal enerjileriyle, belki böyle bir anlık sinirle, öfkeyle bir şekilde ayrılmışlar. Bu ayrılık esnasında geçmişte dişiller tabii ki çok yoğun duygusallık içindeymiş. Yine çok yoğun sinir sistemleri alt üst olmuş. Hem ilişkiyi devam ettirmek için uğraşmışlar, bunun için mücadele etmişler. Ellerinden gelenleri yapmışlar duygusal olarak, kadınsal açıdan, her anlamda, ama ondan sonra da sıkıntılı bir sürece girmişler. Ciddi anlamda hem enerjileri düşmüş hem öfkeye kapılmışlar. Peki şu an ne durumda bu ayrı olan ama birbirlerini aklından çıkaramayan çiftler? Evet, önlerini göremiyorlar. Kesinlikle eril enerji. Bakın, yani boşuna hissetmemişim. Bu Mars Retrosu ile birlikte kesinlikle bu Mars 2-2,5 yılda bir retro yapar arkadaşlar. 2-2,5 yıllık, özellikle 3 yıl çok yoğun hissiyat hissediyorum. Dediğim gibi 3 gün 3 ay da olabilir ama 3 yıllık ilişkiler bile olabilir. Gördüğünüz gibi burada eril enerji çok yoğun bir gelme isteği içinde. Bununla ilgili kendisi mücadele ediyor. Yani nereden düştü aklıma şimdi, durumları çok fazla önünü göremiyor, ne yapacağını göremiyor. Bu dişiller ise ne durumda? Bakalım dişillerimiz küskünler, bitti artık diyorlar, arkalarına dönmüşler. Tabii gelirse isteyecekler yine. Hem kırgınlar hem kızgınlar hem de küskünler. Hepsi bir arada ve yine de bir kararsızlıkları var. Niye böyle oldu tam olarak anlayamıyorum. Bu konuyla ilgili bir şeyleri netleştiremedim diyorlar. Önümüzdeki süreçte somut ve soyut anlamda bazı eriller gelebilir ve gördüğünüz gibi evet, bu ayrılık yaşayan çiftlerimizin bazıları birleşecek Allah'ın izniyle. Tılsım onlusu birleşme kartıdır. Ama bir kısmı da kesin olarak bağını koparacak. Çünkü eriller tamam artık bitti diyor. Dişiller ne diyor?
Beni kandırdı diyorlar. Bu ilişkilerde tabii ki beni kandırdı meselesinde eril enerji evli de olabilir ya da başka bir ilişkisi ya da başka bir durumu. Dişiller çok stalklamış, çok bakmış, çok takip etmiş, haber almaya çalışmış. Gelecekte de alacaklar. Belki bu durum eril enerjinin ikilik durumu devam ettiği için çok güvenemeyecekler. Peki ilişkinin kartlarına baktığımız zaman eril ve dişil haricinde birbirlerine olan duygu düşünceleri haricinde güzel bir tamamlanması olan soyut bir ilişkiymiş. Bakın gayet hem somut anlamda yan yana gelip birlikte vakit geçirme, bir hem fiziksel hem duygusal anlamda tamamlanma varmış, kavuşma varmış. Gayet aile gibi mutlu mesut bir ilişkiymiş. Sonra ne olmuş? Ani durumlar olmuş, öngörülemeyen durumlar olmuş, kadersel durumlar olmuş. Bakın gördünüz, gözünüzün önünde çektim. Bu çiftler ayrılmış. Çok şaşırdık ve ikilik durumu. Burada tabii ki dişil enerji de olabilir bu, eril enerji de olabilir. K2 durum arasında kalmış. Bakalım eril mi bu? İki tarafta kalmış. Belki eril enerjiler ikinci bir şansı istedi. Dişiller de ego yapmış olabilir bu durumda. Tarafların ikisinin de kendi bahaneleri, işte aileleri, evlilikleri ya da başka durumları olmuş olabilir. Önümüzdeki süreçte ise gizemini koruyan durumlar olacak. Eril enerji güven istiyor ve somut başlangıç istiyor. Peki bu çiftler yan yana gelebilecek mi kolektif olarak? Muhakeme ediliyor. Tam net değil. Peki bu ayrıl barış ilişkilerinde eril enerjilerin yapmaması gereken ne? Bir karta istiyorum şuradan. Eğer bir daha gelirlerse ne yapmamaları gerekiyor? Beni dinleyen eril enerjilere bir mesaj gitsin. Gördünüz. 19 güneş kartıdır. Burada da biraz önce güneş kartı çıktı. Ego yapmamaları gerekiyor. Dişil enerjinin ne yapmaması gerekiyor? Varoluşunu sadece bu ilişkiyle tamamlamayacak dişil enerji. Kendi merkezinde kalacak. Sadece ilişki odaklı yaşamayacak. Peki bu kolektif açılımda bu çiftler için, bazıları için dahi olsa sonuçta genel bir açılım. Kavuşma var mı diyelim, soralım kartlara. Çünkü muhakeme kartı çıktı. Kavuşma var mı? Hala gizemini koruyor.
Peki şöyle yapalım. Ben 3 kart seçeceğim. 3'e ayıracağım. Hissiyatım 3 dedi nedense. 3 yıl, 3 vakit. Herkes niyet alsın arkadaşlar. İsterseniz burada durdurun. Biraz daha ağırdan alacağım. Şimdi herkes bence burada bu çiftler 3'e ayrılıyor. Bakın bakalım. Tek bir kart cevap versin diyorum. İnşallah Rabbimin izniyle bize yol göstersin. Kesinlikle muhakeme gizem, muhakeme gizem. Bakalım müsbet mi sonuçlar, olumlu mu, olumsuz mu? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bir numara diyelim. Bir numarayı seçenler için, ayrı olan çiftler için açıyorum. Maalesef kalp kırıklığı gördüğünüz gözünüzün önünde çıktım. İhanet, kalp kırıklığı müsbet değil. 2 numara, evet, dengeye geliyor. 3 numara, kararsızlık var ama dengeye gelir ama onda da gelgitler fazla. Peki bir numara için şunu söyleyeceğim. Yine tek kart isteyeceğim. Uğraşması dengeli, hayırlı mı? Hayır arkadaşlar, bir numarayı seçenler. Sanırım bu yolculukta uğraşmak artık sizin için çok hayırlı değil. 2 numara için dengede diyor ama aşk olarak devam etmek hayırlı mı? Aslında o da hayırlı değil. Allah Allah. 3 numara. Evet, anladığım kadarıyla bu süreç zarfında. Peki bu süreç zarfında hayırlı değil. Bu Mars Retrosu'nda benden bir şey duymak için insanlar bunu istedi. Ne yapmaları gerekiyor? Bir numara için bakın ölüm kartı. Bunu artık bitirin ve kabule geçin diyor. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. 2 numara dengeye gelin. Şeytan kartı. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur diyor. İlginç bir açılım oldu kesinlikle. 3 numara tılsım onlusu tamamlanma. Bakın hepsi tamamlanmış aslında. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Peki birer de melek kartı çekelim. Bir numara için çekelim. Kaygı. Kaygılarınızı bırakın arkadaşlar. 18 ay kartıdır. Hüzün duygusunu bırakın diyor kartlar size. 2 numara. Eliniz kolunuz bağlı hissinden vazgeçin diyor. 23'ten 5'e gider aziz kartıdır. Kendi üzerinizde baskı uygulamayın diyor kartlar. Ve 3 numara, bakın her ne yaşıyorsanız sizi aynalıyor. İnsanlar sizi, kendinizi aynalıyor. O yüzden yaşadıklarınız sizinle ilgili diyor.
Peki bu çiftler arasında kavuşma olacak mı? Hiç mi kavuşma olmayacak? Bütün kolektif ayrıldı ve bitti mi? Kartlar, yani ben bir ikna olamadım. Öngörülemeyen durumlar var diyor. Peki Mars Retrosu içinde bir atak gelebilir mi? İki taraftan birbirine. Gelebilir ama hüzünle sonuçlanır. Çok olumlu olmayabilir. Peki beni dinleyenler adım atabilir mi eril ya da dişil demeden? Atmalı mı? Hayırlı olur mu? Adım atmaları atabilirler. Baskı var. Yani Mars Retrosu bitiminde bu konuyla ilgili netleşir miyiz? Peki netleşmiyoruz. Bu konuyla ilgili ayrı olanlarla ilgili bir daha bir zaman isteyelim. Ne zaman bakmamız uygun olur? Ne zaman soru soralım? Adalet, Kılıç Kralı, Kupa Şövalyesi. Sanırım yani 2-3 ay sonra gibi hissettim ben. 11, 14 hafta, yani 2, 2,5, 3, 3,5 ay sonra. Bu konuyu tamamen kapatmamız hayırlı olur mu? Kapatamıyoruz. Ego yapmışız anladığım kadarıyla. Kartlar bekleme süresi veriyor. Ve ondan sonra kutlama. Peki ne yapmamız gerekiyor madem hem ayrıyız, birleşmek istiyoruz. Kartlar da olumlu cevap vermedi. Ne yapalım? Bunun bir ruh yolculuğunu anlayalım. Aile bağlarıyla tamamlanma hissedelim. Ve kendimize ikinci bir şans verelim dedi Rumi. Kendinize ikinci şans verin. Bakın, soytarı kartı aniden bir şeyler jokerdir. Bir şeyler çıkabilir dedi arkadaşlar. Dişil enerjiye bir kart çekiyorum. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır. Gördünüz mü? Bitti gitti. Yıldız kartı da ikinci şans kartıdır. Peki eril enerjiye çekelim şuradan.
Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi ikimiz için iyi bilmiyorum diyor. Dinleyen herkese şifa ve katkı olsun diyelim. Mars Retrosu anladığım kadarıyla genel olarak kolektife çok olumlu şeyler getirmedi. Hayırlısı olsun. Kabule geçelim. Alıp kabul eden herkese katkı olsun. Dediğim gibi kolektif bir açılımdır. Bireysel olarak kişiye göre değişir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.